Merhaba sevgili koçlar. Çevrenizdeki kişilerle ilişkileriniz konusunda fazlasıyla titiz olabilirsiniz. Onların hareketlerini eleştirmeyin ve siz de olduğunuz gibi rahat davranmaya çalışın. Takıntılı düşünceler gereksiz tartışmalara yol açabilir. Size sıkıntı veren yaklaşımları, tartışmayı başka bir güne erteleyin. Bugün 22 Eylül 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, günlük rutin işler ve genel sağlığımızla ilgili konuları öne çıkarabilir. Sabah erken saatlerde Ay Neptün'e karşıt, Yay burcundaki Mars'la da kare açı yapacak. Aynı zamanda Mars ve Neptün arasında oluşacak kare açı gün genelini etkileyebilir. Değişken gruptaki etkileşimler ruhsal olarak huzursuz, kararsız, melankolik etkiler verebilir. Küçük detaylara fazla takılabilir ve çevremizin etkisinde kalabiliriz. Aşırı titiz ve eleştirel yaklaşımlar mutsuzluk yaratabilir. Belirsiz ve değişken koşullar günlük rutinlerimizi de etkileyebilir. Sağlığımıza ve beslenmemize özen göstermeliyiz. Sinir ve sindirim sistemimiz daha hassas olabilir. İlaç, alkol, sıvı ve kimyasallardan gelebilecek zararlara karşı temkinli olmalıyız.